Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar abi troll yapacağız. Abi troll yani trolleyeceğiz onu. İyi iyi. İlk trollü şuradan baş. Tamam, hadi gelin. Gidiyoruz. Burada kim var abi? Evet, gidiyoruz. Abi burada diyor. İşte şunu şarj. Şuraya koyacağım diyecek bu da. Çatısına koydum. Ne? Çorap. Aman aman. Bu bize bu buna benziyor. Bakın. Ya size bak neye göster. Evet. Milyon plaket sahte. Bakın. Devam edelim. Biz şu an devam ediyor biliyor musun? Arkadaşlar bu arada bir dakika. Ben niye böyle bir kamerayı yapıyoruz? Düştü. Evet. Şu deftere adınızı yazalım. Tam çekiliş olmayacak. Ama buraya adınızı yazalım. Kaç kişi olduğumuzu bilelim. Tam çekiliş iptal. Kaç kişi olduğumuz belli olsun. O yüzden böyle. Yani işte ne yapacağız biliyorsunuz ki. Ben yap. Ama çantam nerede diye çek. <laughs> Bakalım benim. Merhaba dostlar. Bu oyun başka bir şeyde size maske ver.
Evet. Evet. Hadi bakalım. Evet. Bak. Merhaba. Le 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 la la. Bu işte arkası. Şapka, şapka koyacağız. Alamıyorum. Hemen yapıp şeye koydum şapkayı. Tam burada. <laughs> Fazla bakıyor. Ses. Eski kısa bir süre çıkardım. Görmezsiniz. Evet. Asiktir. Evet arkadaşlar. Video bitti. Kanal sağdan soldan videomuz çıktı. Siz siz ıslayarak o videoları izleyebilirsiniz. Bye bye.